Sevgili seyirciler, halkımız, bugün 16 Temmuz 2021 Cuma günü Umut TV ekranlarına Avrupa Gündemi programına hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, bugünlerde Almanya tarihinde yaşanmış en büyük doğal afetlerinden birine tanık oluyoruz. Batı Almanya'da yaşanan sel felaketinde son durum ne ve bu felaketin yaşanması nasıl açıklanabilir? Hepsi ve daha, daha fazlası programımızda olacak sevgili seyirciler. Hemen de girişimizi yapalım. Evet, son günlerde Batı Almanya'da bulunan Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde yaşanan sel felaketiyle ve heyelanlarla birlikte çok çarpıcı, çarpıcı görüntüler ortaya çıktı, çıkıyor, çıkmaya da devam ediyor sayın seyirciler. Geçtiğimiz günlerde metrekare başına 130 litrelik yağmurla meydana gelen şiddetli yağış, normal koşullarda bir yaz ayında yağan yağmurun kat be kat fazlası olunca şu anda yaşadığımız felaket kaçınılmaz oldu ve birçok nehir, o bölgedeki birçok nehir taştı sevgili seyirciler. An itibariyle de felaket devam ederken gerçekten Almanya tarihine geçecek çok ağır bir tablo ile karşı karşıyayız. Şu ana kadar Cuma günündeyiz. Şu anda 16 Temmuz Cuma günündeyiz. En az 81 ölü ve sayısız kayıp kişi var. Binlerce, hatta on binlerce insan felaket bölgesinde evlerini terk etmek zorunda kaldı. Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde şu ana kadar en az 165 bin hanenin elektriği kesilmiş durumda. Birçok tren ve karayolu tamamen kapatılmış durumda. Ve selin etkisiyle oluşan heyelanlarda çöken evler de enkazın altında kalan insanlar ve daha birçok gelişme var sevgili seyirciler, şu anda Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde. Bu durumun karşısında düzenin dayattığı bencillik yerine birçok yerde halkın kendi içinde örgütlediği dayanışma ve karşılıklı yardımlaşma haberlerini alıyoruz ve bu vesileyle imkanı olan herkesi de bu çalışmalara, dayanışma çalışmalarına destek olmaya çağırıyoruz Umut TV ekibi olarak. Böylece halkın pratikte gösterdiği tutum bir kez daha emperyalizmin herkesin bencil ve kötü olduğu propagandalarını boşa çıkarmış oluyor. Bu konuda Alman halkına ve tabii ki o bölgede yaşayan kendi halkımıza da teşekkür etmek istiyoruz. Çok güzel bir emsal sunuyorlar bize böylesi felaket durumlarında ne yapılacağına dair.
Evet sayın seyirciler, böylesine şiddetli yağışların yaşanması elbette bir tesadüf değildir. Almanya'nın ikliminde yaz mevsimlerinde de yağmur yağması aslında sıra dışı bir olay değil. Ancak emperyalizmin doğayı tahrip etmesiyle birlikte başlayan küresel ısınma neticesinde buharlaşıp bize şiddetli yağışlar şeklinde dönen su miktarı büyük bir artış gösteriyor son yıllarda, son dönemlerde ve bunun bir sonucu olarak da şu anda yaşadığımız afet, sel felaketini görmüş oluyoruz sayın seyirciler. Dolayısıyla Alman halkının ve Almanya'da yaşayan Türkiye'li halklarımızın şu anda başına gelen bu doğal afetin sorumlusu yine emperyalizm ve emperyalizmin doğayı tahrip etmesidir. Yani bu gelişmeleri detaylı bir şekilde araştırdığımızda hiçbir şeyin tesadüf olmadığını, her şeyin birbirine bağlı olduğunu, yani hiçbir şeyin işte Tanrı gibi, Allah gibi daha yüksek bir güçten değil de bizzat insanın ve daha doğrusu emperyalizmin tahribatından kaynaklandığını ve bu nedenle de gelecekte bu tür ve hatta daha tehlikeli doğal afetlerin önüne geçmek için doğamızı tahrip eden ve dünya halklarını sömüren emperyalizme gelecek nesillere yaşanacak bir dünya teslim etme adına sosyalist bir devrimle son vermekten başka bir yol olmadığını bir kez daha görebiliyoruz sayın seyirciler. Evet sevgili seyirciler, bu haftalık da programımızın böylece sonuna gelmiş olduk. Batı Almanya'da yaşanan sel felaketini konu etmiş olduk bugünlük, bu haftalık Avrupa Gündemi programımızda. Bu sel felaketinde hayatını kaybeden insanlarımızın, bütün insanlarımızın, Alman olsun, Türkiye'li olsun ya da başka uyruklu, başka milliyetten insanlarımızın ailelerine, yakınlarına başsağlığı dileklerinde bulunarak programımızı kapatıyoruz. Oradaki halkla bir kez daha dayanışmamızı dile getiriyoruz. Sevgili seyirciler, gelecek Cuma günü yine Avrupa Gündemi programında görüşmek üzere. İyi günler, iyi hafta sonları diliyoruz sizlere. Bizi izlemeye, Umut TV'yi izlemeye, gerçekleri Umut TV'den izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın sayın seyirciler.